Ben küçükken bizimkilere kızdığımda uyuyordum hemen. Rüyamda babamı göreyim diye. Hiç görmedim, tanımadım, nasıl bir adam bilmedim de. Benim hayalimde böyle kocaman bir adam, dev gibi. İki parmağıyla alıyor beni, koyuyor omzuna. Okulun bahçesinde geziyoruz beraber. Ama nasıl geziyoruz? Uçuyoruz sanki. Ta Kaz Dağları'na kadar.
Rahmetli oldu değil mi baban?
Evet. Sonra bir gün bununla tanıştık. Rüya mıya bitti. Derdimizi tasamızı üflüyoruz içine. Gidiyor. Bunu çalmak var ya, bağırmak gibi bir şey. Sen alacaksın, Fareli köyün klarnetçisi olduk.
Estağfurullah. Zor değil mi klarneti çalmak?
Güzel olan her şey zor be Müjgan. Emek vereceksin. Çok inatçı sazdır bu. Adam seçer. Kimisi 2 ay üfler, düt çıkaramaz. Kimisi de bir kere de alır. Olur yani. Dene bakalım seni seçecek mi?
Bilmem.
Bak çok basit. Dudağımızı böyle yapıyoruz. Heh. Dene bakalım.
Böyle.
Evet.
<laughs> Benimki olmuyor, sen çal.
Kaç para vereceksin?
<laughs> İlk çaldığım benim olsun.